Söz verilir ECOSA və TSÜAB sədri Yıldıray Gençerə.
Değerli protokol, değerli misafirler, çok değerli basın mensupları, ben de şahsım ve e, temsilcisi olduğum iki birlik adına Tohum Sanayicileri ve Üreticileri Birliği, Türkiye'deki tohumcuları temsilen ve Ekonomik İşbirliği Ülkeleri Tohumcular Birliği adına sizleri saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Ee, Değerli Hazirun, e, gerçekten az önce hem Ömer Bey hem e, İnal Bey bahsettiler. Gerçekten hem Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurulması ve e, yaptığımız faaliyetler, hem e, dünkü e, Aliyev'in e, Türkiye ziyareti, hem bizim Cumhurbaşkanımız hem Aliyev'in ortak açıklamaları e, ve Şuşa'da yapılmasını e, ilan ettikleri gayri resmi Türk Devletleri Teşkilatı Başkanlar Toplantısı gerçekten bizleri, e, Türkleri çok heyecanlandırıyor. E, ve e, bizler e, bu memnuniyetle inşallah e, işlerimize ayrı bir e, şevkle e, sarılmaya başlayacağız inşallah. Ve bu e, heyecanla inşallah bu coğrafyada güzel işler yapacağız diye ümit ediyorum. E, değerli Hazirun, tabii dünyada iklim değişikliği var, su kısıtı var. E, bunlardan dolayı artık e, tarım çok önemli bir noktaya geldi. Tarımla birlikte gıdanın önemi her geçen gün artıyor. E, tarımda ve gıdada da e, temel e, girdi e, tohum bildiğiniz gibi ve e, tüm dünya artık tohumla ilgili çok önemli Ar-Ge çalışmaları yapıyorlar. Yeni tohumların, yani değişen iklim şartlarına göre, stres şartlarına göre ve ekilebilir alanların azalmasından dolayı her geçen gün birim alandan daha yüksek verimli, daha kaliteli e, tohumlukların elde edilebilmesi için var gücüyle e, çok önemli çalışmalar yapıyorlar. Bizler de Türkiye'de gerçekten dünya standartlarında çok önemli Ar-Ge çalışmalarıyla bugün halihazırda yüzden fazla ülkeye tohum ihraç edebilen ve kendi ihtiyacımızı karşılayan çok güçlü bir sektör durumundayız. Tabii bizler Türkiye tohumcuları olarak özellikle Türk Devletleri Teşkilatı'nın destekleri ve Ekonomik İşbirliği Ülkeleri Teşkilatı'nın destekleriyle bu coğrafyada güçlerimizi birleştirerek ortak üretimler, ortak Ar-Ge çalışmaları, özellikle bizlerin gelmiş olduğu noktadaki bilgi birikimi ve tecrübelerimizin kardeş coğrafyalarla paylaşılması bizler için çok değerli ve onun için bugün buradayız. Ben Agro T V'ye bu anlamda bizleri bir araya getirdiği için ve bizlere de e, bu fırsatı verdikleri için ayrıca teşekkür ediyorum.
Değerli Hazirun, aslında biz e, ECOSA olarak, Ekonomik İşbirliği Ülkeleri Tohumcular Birliği olarak Azerbaycan da bu ülkelerin içerisinde. EKOSA'yı kısaca bahsetmek isterim. E, Türkiye Devletleri var, Türkiye Cumhuriyetlerle birlikte İran, Afganistan ve Pakistan'ın içinde olduğu on ülkenin Bakanlar Kurulu tarafından kurulan e, Tohumcular Birliği ve ben onun yönetim kurulu başkanıyım ve biz bu e, çerçevede bu coğrafyada Türk devletleri içerisinde ve EKO ülkeleri içerisinde tohumculukla ilgili hem mevzuat birlikteliği hem de e, tohumculukla ilgili önemli çalışmalar e, yapıyoruz. E, geçen yıl e, burada e, bu vakitlerde bir e, tohumculuk ticaret kongresi gerçekleştirecektik. Hem Azerbaycan Tarım Bakanlığımız hem de Türkiye Tarım Bakanlığımızın himayelerinde. Ama maalesef geçen yılki Türkiye'deki büyük deprem felaketinden dolayı bu programı ötelemek zorunda kaldık. Ve e, az önce Ömer Bey e, ifade ettiler. E, Kazakistan'ın e, daveti, Kazakistan Tarım Bakanlığımızın daveti üzerine bu yıl e, Taraz'da Türk Devletleri Tarım Bakanları e, toplantısıyla birlikte eş zamanlı olarak Ekonomik İşbirliği Ülkeleri Tohumcular Birliği'nin toplantısını da ve e, Tohum Ticaret Kongresi'ni de eş zamanlı olarak bakanlarımızla birlikte burada yapacağız. Ve Ömer Bey'in daveti gibi ben de buradaki tüm Hazirun'u bir ay sonra yirmi yirmi bir Mart tarihlerinde Kazakistan'ın Taraz şehrindeki bu etkinliğimize, bu forumumuza davet etmek istiyorum. Katılımınız gerçekten bizler için çok çok değerli. Değerli Hazirun, diğer taraftan Tohum Sanayicileri ve Üreticileri Birliği olarak da buradayız. Bu da Türkiye'deki bütün tohumcuların bağlı olduğu birliğimiz. Ben onun yönetim kurulu başkanıyım. Yönetim kurulumuzla birlikte Türkiye'den otuz misafirimizle, tohumcu arkadaşlarımızla birlikte aranızdayız. İnşallah bugün ve yarın burada önemli ikili görüşmeler gerçekleştireceğiz ve bu forumdan maksimum faydayı elde etmeye çalışacağız. E, tabii bizler efendim e, tohumculuk sektörü olarak e, faaliyetlerimizi yapmakla birlikte tabii Türk devletleri ve EKO ülkeleri içerisinde gönül coğrafyamızda e, çok önemli çalışmalara imza atmak istiyoruz. Çünkü güçlerimizi birleştirdiğimiz zaman çok daha başarılı olacağımızı biliyoruz. Bu anlamda Azerbaycan'la Türkiye Cumhuriyeti EKOSA'nın da destekleriyle e, Tarım Bakanlıkları arasında tohumculukla ilgili protokoller imzalandı. TİKA destekli ve e, Tarım Bakanlığı ve ECOSA destekli e, Özbekistan Taşkent projemiz var ve Kazakistan'la da yine benzer e, ortak protokolleri imzaladık. Arzu ediyoruz ki tüm Türk coğrafyasında e, benzer protokollerle, benzer ikili anlaşmalarla bilgi ve tecrübelerin ve mevzuat birlikteliğinin e, başlamasıyla birlikte inşallah burada çok önemli bir güç birliğine sahip olacağız ve tüm dünyada e, inşallah tohumcular olarak e, adımızdan söz ettiren e, bir e, noktaya e, gelebileceğiz. Ben e, bu duygu ve düşüncelerle e, bu e, toplantının, bu forumun e, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Ve özellikle e, bu bayraklar altındaki tüm kardeşlerimize e, ve sizlere selam ve saygılarımı ileterek sözlerimi bitirmek, bitirmek istiyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Teşekkür ederim.